Çıkar hadi sonuna kadar bir tane. Evet, videolara dönüş yaptık. Geçen videodan da bahsetmiştim. Bulk sezonu, büyüme sezonuna başlıyoruz. Nasıl Büyüyorum adlı seriye başladık. sekiz hafta boyunca sizinle mümkün olduğu kadar her şeyi paylaşmaya çalışacağım. Antrenmanlar, beslenme vesaire. Bugün omuz idmanıyla sizlerleyim. Omuz, biceps yapacağız. Antrenmanda bana eşlik eden bir arkadaşım var. Öğrencim aynı zamanda. Uzun zaman Ee, eskiden beri takip edenler bilir. Isınmanın öneminden hep bahsediyoruz. İdmana başlamadan önce mutlaka çalışacağınız bölgeyi ve eklemi ısıtın. Belki üç beş dakika kardiyo, yani bir bisiklete, e, koşu bandına çıkabilirsiniz. Hafif tempo, vücudunuzdaki dolaşımı hızlandırmak açısından. Ama onun sonrasında mutlaka çalışacağınız bölgeyi, bugün omuz yapacağız. Omuzumu, dirseğimi iyice ısıtıp kaslara kanı önden yollayıp sonra idmana sert bir şekilde başlıyoruz. Dirseklikler hakkında da soran çok oluyor. Ee, bunlar biraz sert bir malzemeden ve e, ağır kilolara girdiğimizde tendonu, yapıyı bir arada tutup eklemi e, sağlık açısından biraz daha sizi güvenli yapıyor ve herhangi bir sakatlığa mahal vermemek için yüksek kilolarda kullanmanızı öneririm. Ben S B D marka kullanıyorum. Ee, ama çeşitli markalar bulabileceğiniz ürünler var. Huh. Benim için, benim çalışma sistemimi bilenler bilir. Bizde bir set, üç ısınma seti, üstüne bir set gibi yok. Isındıktan sonra her set failure, kilo arttırsak da gördüğünüz gibi tükenişe gidene kadar zorluyorum kendimi. Piramitte uygulasam, drop'ta uygulasam, ne uygularsam uygulayayım. Benim idman şeklim bu şekilde. Devam. Devam.
Devam. Bas. Bravo. Spot verin arkadaşlar. Destekte de kendim nasıl tercih ediyorum? Siz nasıl yapmalısınız? Ee, burada da dikkat etmeniz gereken nokta. Bırakın seti yapan kişi setini yapsın. Son bir iki tekrarda yardımınıza gerçekten ihtiyaç duyduğu yerde yardım edin. Yoksa seti o yapmış olmuyor, siz yapmış oluyorsunuz. Yani her tekrarda hadi bir, iki, üç, hepsi sende. Bir de bu meşhur laf vardır, hepsi sende. Halbuki yarısını sen almışsındır. Ee, böyle bir spot tekniği yok. Son bir iki tekrarda gerçekten size ihtiyaç duyduğu noktada orada olun yeter. Birlikte alalım. Sonra elim altta dursun da tam basma yani. Bir bakalım. Yok, dirseğimden yavrum. Oradan nasıl alacağım? Bir, iki. Yes, ben de. Her zaman amacımız antrenmanlardan maksimum verimi almak. Ee, büyüme dönemimde olduğum için antrenmanda maksimum verimi sağlamak adına bütün kanı çalıştığım bölgeye yoğunlaştırmaya çalışıyorum. Kandaki bütün amino asitlerden, glikojenden, her şeyden faydalanmak adına antrenman tekniklerinden, set tekniklerinden maksimum faydayı sağlamak için cluster set, drop set ve back off setleri antrenmanınızda mutlaka yer verin. Kası iyice ezip, iyice tahrip edip maksimum faydayı almanızı sağlayacak. Ben de bu yüzden şimdi iki setin üzerine bir set back off set yapıp omuz bölgesini ilk hareketten bitireceğim. Ah! Oh. Gerçekten sıcak havalarda yıpratıyor ama ben seviyorum yani böyle ter atmayı. İnsan idman yaptığını anlıyor. Bir de terleyen bir yapıya da sahibim.
Hafif hafif sulanmaya başladığımız dönemler. Ama koç vallahi aç bırakıyor ya. Hiç öyle gözümün yaşına bakmıyor. Tahminimden daha kontrollü ilerliyor. İşte aradaki fark da bu. Geçen sene buna benzer bir sistem yapmıştım. Yine koç da benimle aynı kafada. Zaten böyle olunca işin tadı çıkıyor. Ee, insan aynı kafada olduğu koçla biraz daha güzel ilerliyor. Tabii doğru kafaysa. Ee, öyle kapanmak, çok formu bozmak yok. Bizdeki gibi Türkiye'de bir anlayış var. Ee, bodyciyiz biz, yiyelim, büyüyelim, yirmi kilo alalım, yağ oranımız kaç olursa olsun, öyle bir dünya yok. Her hafta e, form kontrollerinde en dikkat ettiği şey hala vücut hatlarımın ne durumda olduğu, e, vücut kompozisyonunun ne halde olduğu. Yani çok uzun süredir e, bir gram bile artış yapmadık. Ben kendi öğrencilerimde bile yaşıyorum. Hocam artış yok mu? Hocam değişiklik yok mu? altı hafta koçla başlayalı on ikinci haftadayız. Ee, yaklaşık bir sanırım beş haftadır, altı haftadır beslenmemde bir gram bile bir değişiklik olmadı. Ben çok memnunum gidişattan. Zaten sonuçları paylaşıyorum Instagram'da sizinle. Ee, o da memnun olduğunu söylüyor. Ama çok da heyecanlıyım aslında sonunun nasıl olacağıyla ilgili. Şu an elinin orada olmasına gerek yok. Son iki tekrarda. Evet, ne zaman gücün bitecek o zaman. Bravo. Öğrenci yelpazemiz geniş. Ziya Sadi, on altı yaşında. Güreşçi kendisi. Güreşçilere de el attık. İnşallah bu sene Türkiye şampiyonu olacaksın değil mi? İnşallah. İşin kondisyon kuvvet kısmına ben bakıyorum. Geri kalan tabii ki çok değerli hocaları var. Ee, burada işlerinde uzman. Ee, hepsine buradan selam olsun. Ellerinden öperim. İnşallah şampiyon olacak. Bizim de bir katkımız olursa ona da sözüm var. O zaman Ziya'yla da bir video yapacağız. Ah.
Benim için omuzun olmazsa olmaz hareketi. Yani bu mutlaka olacak. Hatta hiçbir hareket yapmayın. Lateral raise yapın. Şimdi Numan'da uygulayacağımız tekniği de daha fazla enerji harcamak için, daha fazla yine başta verdiğim örnek gibi o bölgenin kafasına vurup vurup iyice yıpratmak için uygulayabilirsiniz. Zaten antrenmanın sonuna geldik. Ama yarış hazırlığında altı yedi hafta sonra yarışı var. Biraz limitleri zorlamak istiyorum. İyi izleyin. En düşük kilodan başladık. Burada failure'a gitmiyoruz. on tekrar. Devam. Güzel. Bitmedi. on kiloya çıkıyoruz. Devam. Bravo. Bas. Son. Bravo. Bunu da drop set'in tersi gibi düşünebilirsiniz. Önce çıktık. Şimdi geri iniyoruz. Aslında tam bir piramit ama hiç dinlenmeden. İşte bu tarz bir hareketi bir set bile yapabilirsiniz. Hani tek set yapıyorsanız başta tek set olmaz hani benim için dedim ama bu tarz bir hareketi bir set bile yapabilirsiniz ki onu bile yapmıyoruz. Ya da gerçekten bu sporda uzun yıllar geçirmişsinizdir. Kas, zihin iletişiminiz mükemmel derecededir ve kuvvetiniz de ona göredir. O zaman öyle bir kiloyla o bir seti yaparsınız ki buna varım. Ah. Ah.
Oh, idmanın sonuna geldik. Body curl ile idmanı bitireceğiz. Ee, iki biceps hareketi yaptık. Üçüncü biceps hareketimiz. Artık son vuruşu yapıyoruz bisepse. Umarım videoyu beğenirsiniz. Lütfen beğene basmayı unutmayın. Bunu hatırlatıyorum. Hatta burayı en başa koyabilirsek. Beğene basmayı unutmayın. Takip etmiyorsanız takip edin. Bizim için çok değerli. Geri dönüş yaptık. Algoritmada yukarı çıkmamız lazım. Ve yeni video önerileriyle açığız. Aşağıya yorumlarınızı bırakın. Hemen harekete geçelim biz de. Body curl yapıyorum ama body'm telefonla konuşuyor. O yüzden tek devam edeceğim. Uh. Bizim barla ilk defa sessiz yapan birini gördüm ha. Bak aletten hiç çıt çıkmıyor. Daha önce bu bara çok yorum geldi. Yağlayın hocam, sesi kesin hocam diye. Ah, bravo. Ah. Ah. Bizden bu kadar. Yeni videoda görüşürüz.